Efendim yirmi sekiz Nisan'da başlayıp bir Mayıs'ta bitecek olan Slovenya, Avusturya, Almanya turunun değerli misafirleri Kalaycı çifti ki yüz ülke gezdiler. Malum çok e, gezeni ağırlayamayız, e, memnun edemeyiz ama sevgili Kalaycı çifti ne dersiniz efendim?
Estağfurullah.
Burası Wolfgang Gölü, Avusturya'nın en güzel göllerinden bir tanesi. Nedir efendim düşünceniz?
Muhteşemdi. Bu güzellikleri güzellik yapan da aynı zamanda rehberdir her zaman. Bu e, seyahatlerimizde hep bunu e, deneyimlemişizdir. Nadir Bey, anlatımlarınız, o şairane cümlelerinizi geziyle birlikte bütünleştirmeniz muhteşemdi.
<laughs> Canım, teşekkür ediyorum.
Yani çok çok güzel, keyifle bir gezi yapıyoruz e, grup arkadaşlarımızla birlikte. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Her zaman bekleriz. Sağlık versin Allah size. Sayın hocam.
İnşallah.
Cümlemize. Bu geziye başlarken çok büyük böyle beklentilerimiz ve bir şeylerimiz yoktu.
Hı hı.
Bir Salzburg'u gördük.
Ya.
Şaşırdık. Ee, mutlaka görülmesi
Evet.